Kıymetli kardeşlerim, bir medeniyeti yok etmenin üç aşaması var. O medeniyeti yıkarlar. Adeta insanların fabrika ayarlarını bozarlar. Biliyorlar ki onları yıktıklarında asıl emellerine veya da arka planda onları destekleyen, onları çalıştıran o üst aklının dediklerini yapmış olurlar. Ve medeniyet, görmüş olduğumuz ecdadımızdaki o güzel hasletleri, medeniyeti belli bir zaman sonra kendi halkımız, yavrularımız, ailelerimiz, çevremiz o medeniyeti anormal olarak görürler. Hani çok kez sohbetlerde zikrettik ya, medeniyetse soymak bedeni, öyleyse hayvanlar insanlardan kat kat medeni. Bugün insanlar vücudu açmayı bile bir medeniyet sayıyor. Yani şayet bir bacımız genç yaşta çarşafa örtün, örtündüyse, efendim çarşafa büründüyse, tesettüre büründüyse, kendini muhafaza ettiyse gerici oluyor. Çağ dışı oluyor güya. O hale geldi. İnsanların bakış tarzı bu yönde. Bir genç yaşta bir iki kardeşimiz sakalını bıraktıysa, ya bu yaşta da olmaz ki. Değil mi? Cübbe giydiyse, aa bu nasıl bir biçim, bu ne biçim bir kıyafet? Biraz kendinize gelin. Yani tamamen üst akıl asıl şer'i hükümleri anormal göstermeye, normal yaşayış tarzımızı da aa zaten böyle olması gerekiyor. Ve bu yaşayış tarzı, yani medeniyeti yıkmanın üç aşaması var. Birincisi aileyi yıkmak. Birinci hedefleri buradan başlar. Aileyi yıkacaklar. Evimize gelip bizimle sohbet yapıp bizi mi bozacaklar? Hayır. Evimize gelmeden belki üç bin kilometre daha fazlası, daha fazlası uzaktalar ama bizim yanımızda olacaklar. Neyle? Telefonla ve T V ekranlarında. Yavrularımız telefonlarla ve T V ile meşgul oldukça oradan gördükleri, izledikleri aile yapısının bu olacağını. Aile böyle olur. Evlat babasıyla şöyle konuşur. Hayır ben özgürüm, bana karışamazsın. Yeter ki ben bir bekleyin, on sekiz yaşıma bir gireyim beni göreceksiniz gibi. Hayır, özgürlük var. Özgürlüğümü kısaltamazsın babacığım. Anneciğim bana karışma. Üzerime fazla gelmeyin. Orada da baba bağıracak.
Annesine kızımın üzerine gitme, psikolojisini bozacaksın. Baba bağırınca anne öyle diyor. Anne bir şey deyince baba diyor ki ya annesi böyle yapma, psikolojisi bozulacak vesaire. Aynı böyle şekilde oldu. Aileyi yıkmak başarıyorlar. Telefonlarla, sosyal medya ile ve farklı mecralarla ve dizilerle asıl aileyi birbirinden uzaklaştırdılar kardeşlerim. Bu birincisi. İkincisi ise eğitimi yıkmak. Eğitim bilincini yıkmak. Eğitimi, eğitim alıyor. Nasıl bir eğitim alıyor? Hocasından ne gördü, ne alıyor? İmam Hatip'teki okuyan öğrenci kardeşlerim namaz kılmayan bin din kültürü öğretmeninden ne alabiliyor? Ya da on yıl hayat boyunca gittiği okulda belli birkaç sözün etrafında bizi bu kurtardı, bizi bu efendim olmasaydı şöyle olacaktı, böyle oldu gibi hep farklı farklı. Size bir dizi açayım. Evet, şu anda yaz tatili geldi, ders işlemiyoruz. üç ay oradan gitsin, on beş gün buradan gelsin. Şöyle oldu, böyle oldu. Eğitim sistemi. Hangi eğitim sistemi? Bu vesileyle ikinciyi başarıyorlar asıl. Eğitim sisteminde çok eskiden görmüş olduğumuz o baba yiğit, adam gibi adam öğretmenler vardı ya. Gördüğünde ayağa kalkar, hocam hoş geldin. Böyle dört gözle hocasının ağzına bakar. Acaba ne söyleyecek? Hangi şeyi, hangi notumu alayım? Bugün ailemle neyi paylaşayım? Öğretmenim böyle böyle söyledi. Öğretmenim dedi ki hapşırdığında çok yaşa değil de elhamdülillah diyeceksin. Değil mi kardeşlerim? Ve benzeri eğitimi yıkmak. Yani bugün ruhaniyetin dışında, sohbet meclisi dışında kardeşlerim, gayri meşru içecekler hangi okulumuzun yaşlarına kadar indi? Hangi evladımız bugün okuldan almış olduğu o güzel terbiye ile annesine, babasına karşı, çevresine karşı, komşularına karşı duyarlı olabiliyor? Öğrencidir, öğretmeni bıçaklıyor kardeşlerim. Vesaire vesaire. Üçüncüsü ise kardeşlerim, medeniyeti yıkmanın, yok etmenin üçüncü unsuru. Örnek olan kişileri, örnek olan Belli hususları müminlerce, Müslümanlarca, bizlerce, örf ve adetimizce örnek olan babamızdan görmüşüz böyleyi, annemizden görmüşüz, dedelerimizden görmüşüz, ceddimizden görmüşüz bu güzel ahlakı. Ama bir nesil çıkacak, örnek olanı değersizleştirecekler. Örnek olanı, bizlere örnek olmuş olan yiğitleri, erleri, mücahitleri, alimleri, salihleri bizlere değersizleştirecekler. Hayır oğlum onlar yalancıdır. Oğlum oraya gitme. Oğlum şunu etme. Onlar hep böyledir, şöyledir. Asıl biz mukaddesatımızı bilen kişileriz. Neyi mukaddesat olarak göreceğimizi, muhafaza edeceğimizi bilen kişileriz kardeşlerim. Ama değer vermiş olduğumuz en önemli değerlerimizi bir akım çıkacak, değersizleştirecek. Neyi? Ecdadımızı, alimleri, evliyaullah'ı, salihleri. E şimdi bu neslin yaşayış tarzında alimi, evliyaullah'ı, mürşidi, tasavvufu çıkartırsan, evliya yok, alim yok, medrese yok dersen, tasavvuf yok dersen, bir nesil ortaya çıkacak kardeşlerim. Ruhaniyetin dışında tekrar üzülerek ifade ediyorum. Bir nesil çıkıyor, namazın ne olduğunu, namazı terk edecekler, umursamayacaklar, namazla alay edecekler. Oruç tutanların yüzüne çektikleri sigara dumanını üfleyecekler. Bana karışamazsın, mahalle baskısını yapmayın diyecekler. Ve siz tasavvufu, medreseyi, ilmi, alimi, evliyaullah'ı bu hayattan kopartırsanız medeniyeti yıkmış olursunuz kardeşlerim. Çünkü ecdadımız bizim hayatımızın her alanında medreseleri, tekke ve zaviyelerde, dergahlarda alimlerle, salihlerle müridanlarını, dervişlerini terbiye etmişlerdir kardeşlerim. Rabbim sen Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselamın ümmetini muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri, neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi.